Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doctor Driving oynuyoruz. Araba park etme modunda. Bunu da yeni indirdim. Yani yeni indirdim dedim. bir iki hafta oldu. Aslında bugün video editleme çekecektim. Ama daha öğrenmedim nasıl yapıldığını. Onu da iki üç güne gösteririm size. Şimdi babamın bana verdiği taktikle yapacağım bunu. Böyle gidiyoruz. Şuradan yan arabanın yanına duruyoruz. Vites R'ye alıyoruz ve böyle çeviriyoruz. Ondan sonra böyle çeviriyoruz. Ve vitesi P'ye alıyoruz. Böyle arkadaşlar. Aslında bu çok daha basit. Ya şu reklamlar beni çıldırtacak ya. İkide bir reklam reklam reklam. Bir de Hitman moduna girelim. Arkadaşlar iki bin coins biriktirmem lazım. Çünkü istediğim arabayı almak için. Bir öndeki turuncu araba var. Bir de bu siyah araba var. Buradan şöyle bir geçiyoruz. Buradan böyle. Ya çok kötü çarptım. Mesela bakın şimdi arkadaşlar, siyah arabayı tutturacağım. Gözüm kapalı. Hiçbir şekilde bakmayacağım. Siyah arabayı tutturmaya çalışacağım. Tamam. Oo, tutturmuşum. Hiç bakmadım. Şöyle bir şu işareti koyalım. Arkadaşlar ben şuradaki ters yoldan gitmiştim bir keresinde. Oradan dönünce arabalar hep sizin üstünüze geliyor gibi oluyor. Ama tabii ki öyle değil. Oy ya, kenara gidiyordum. Bakın arabam böyle. Aslında üstten kullansam daha iyi olur. Hiç çarpmam. Bas bas bas.
Bu arada arkadaşlar dünkü videomda bir tane İngilizce şarkı koyacaktım. Sonradan geri koymadım. Çünkü video telif yer diye. Bir tane arkadaşımın videosu telif yemiş, açılmıyor. O video hiç açılmıyor. Kendisinin kanalının adını söylemek istemiyorum. Ama telif yemiş. Büyük bir ihtimal şarkı koydu veya ne bileyim. Oy ya. Bakın size bir de turuncuyu göstermek istedim. Turuncu da böyle. Aslında turuncu daha hızlı gidiyor. Oyunun başında size verilen araba. Yani bundan hiçbir şey bekleyemezsin. Almak istediğim arabayı size göstereceğim karşıma çıkarsa. Böyle mavi bir tane araba ama yanındaki araba değildi. Hadi be. Bu da değildi. Bakın şimdi inşallah turuncu tutar diyecektim. Bir de bunu parking modunda oynuyorum, yani park modunda. Buraya mı döneceğiz? Aynen. Arkadaşlar buradaki yeşil yanıp sönen ışıklar sinyal yani. Hangi tarafa dönecekseniz ona basın. Ki buradaki arabalar da sizi anlasın. Arkadaşlar aslında park modu çok kolay yani. Bunu herkes yapabilir. Bunu şuradan üste alıyorsunuz. Ondan sonra şuradaki... Aha arkadaşlar buradaki mavi araba bak yandaki. Gazın oradaki arabayla. Şimdi buradan vitesi R'ye alıyorsunuz. Ondan sonra bu tarafa doğru çeviriyorsunuz. Oo, aslında ters de koyabilirim arabayı. Şöyle bir ters deneyeceğim. Şöyle.
Çarpmayız. Aynen. Bunu R'ye alıyoruz vitesi. Şöyle şu tarafa doğru. Ya çok fazla geldim. Neyse size göstereceğim. Bu seferki driftliydi. Ama siz driftli yapmayın. Çarpmak istemiyorsanız. Oy çok güzel döndüm buradan. Arkadaşlar size inşallah gösterebilirim. O istediğim arabayı almak için iki bin coins vermem lazım. Güzel döndüm yalnız. Çok güzel döndüm. Burada yok mu ya arabadan? Evet arkadaşlar burada var. Ben size şimdi göstereceğim. Aa, önümüzdeki mavi araba. Bu arabayı alacağım ben. İnşallah alabilirsem tabi. Şunu şuraya aldık. Ondan sonra şu öndeki pembenin yanına durduk. Vitesi R'ye aldık. Buradan şöyle çeviriyoruz. Çevirdik. Buradan yok şöyle. Ya olmuyor. Niye olmuyor anlamıyorum. Bir tane daha drift modunda göstereceğim size. Kaç dakika olmuş? yedi dakika falan olmuş. Arkadaşlar bu sefer drift yapmayacağız ama hızlı gideceğiz. Driftli döneceğiz yollara. En fazla bu yavaşlıkta bu kadar drift olurdu yani. Şuraya doğru. Oy, çok güzel döndüm ama. Otobüs ya, sen ne güzel sürüyorsun arabayı. Şöyle. Arkadaşlar şunun üzerinden gidin. Ama hafifimsi şu tarafa doğru. Onun tam dibinden gidin. Allah çok az kaldı süreye. Süreye çok az kaldı. Ama ne oluyor da ikide bir de çarpıyoruz ya. Şöyle bir arabayı döndüreyim de çünkü bu modda bir daha oynamayacağım. Ya yeniden elim çarptı, ne oluyor?
Mesela buradan size hangi modu gösterebilirim? Ay, tır modunu geldi. Bir dakika, şimdi buradan böyle oynamamız gerek. Facecam'imi şuraya al alacağım. Arkadaşlar buralar çok zor ya. Kenara döneceğim de. Şuradaki kırmızı araba da çok. Çünkü bile bile çarptım. Üstüne gittim. Gördünüz. Şimdi bu arabada şey yapacağız. Fren basmamaya çalışacağız. Fren basmamaya çalışmak için de böyle böyle birazcık da öyle yapmamız lazım. Şöyle döndük. Ya o kadar çok döndürdüm ki oraya. Şuraya döneceğiz büyük bir ihtimal. Burasıymış. Arkadaşlar ilk dönüşte gaza basıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ama buralarda çok zor öyle gaza basıp dönmek. Ama bende zor diye bir şey yok. Ben geçerim her yere. Tamam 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 var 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 tamam tamam bende zor <laughs> diye bir şey var. Ya çok kötü oldu orada. Kaç dakika olmuş video? on dakika, tamam, bunu da oynayalım yeter. <laughs> Lan direksiyonu çeviriyorum zannediyorum. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Abi direksiyonu çeviriyorum zannediyorum. Ekran şeyini yapıyorum. Neyse hadi bir tur daha oynayalım ya. Video çok kısa oldu. on dakika oldu da. Arkadaşlar beğenirseniz yani bu videoyu belki şey yapabilirim. Neydi onun adı? P U B G gelebilir. Kafa topu gelebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.